Selam arkadaşlar, az önceki
Arkadaşlar deminki videodaki kısalık için özür dilerim söyledim kardeşim.
özür dileriz, evet. Eşleş artık.
Partiyi başlat.
Çok oyunculu.
Bir arkadaşımla kalsın.
Sadece arkadaşlar için.
Hadi bakalım.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ne oldu?
Yunan Partisi üç. üç bin değil de beş bin olsun. Botlar kapalı, dans oyunu kapalı.
Botları Arkadaşlar dur. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Kanka bir dakika. Ben bunun yöntemini biliyorum. Arkadaşlar. Kardeşim bilmiyor.
Evet, yap kanka. Ne yapmam gerekiyor?
Partiyi başlat.
Ben derim onu. Ondan sonra ne yapacağım?
Ondan sonra oyun oyun seçeceğiz. Ben geleceğim. Oyun oyun seçeceğiz.
Yok yok yok. Ayar yapmam gerekti sanki.
Partiyi başlat. Partiyi başlat. Başlat partiyi.
Yine
Ondan sonra sen katılın. Sonra ben katıldım. Botları kapattık biz. Ama sanırım görüntü olarak. Görüntü olarak. Geldim.
evet, onlar yok.
Tipime bak ya.
Gri. Evet. Eski şeylerimiz de var. Şöyle Firestorm. Şeys. Goku. Ee, ya şurada roket olması lazım, biliyor musun? Hazır. Aşırı garip bir kostüm seçtim. Tamam. Video kapanmadı. Kaç dakika? Dakika kaç? Dakika kaç? Dakika kaç? Dakika. İki mi? İki dokuz. Işığı kapatıyorum. Sorun olur mu?
Kapa kapa olmaz. Arkadaşlar bu video böyle söylenecekler açık olsun. Olmasın.
Olmaz. Hadi Enes ya. Dakika geçirsin yüzünden. Hadi ol artık. Hadi artık seç.
Dakika.
Seç. Seç. Se.
Kanka bir hazırdan iptal etsin.
Ne?
Hazırdan iptal et.
Niye oğlum?
Bir iptal et.
Sen golden fire shot. Bir dakika bir dakika. Ben de fire shot'ım. Ben de fire shot'ım var mı? Burada fire shot'ım. Fire shot'ım var. Fire shot'ım, fire shot'ım, fire shot'ım, fire shot'ım.
Oğlum ya illa arama.
Ha bir dakika takacağım ya.
Zorunda mısın?
Ben bu görüntüleri açacağım. Fire shot'ı, fire shot'ı, fire shot'ı, fire shot'ı.
Aa geçtin geçtin.
O fire. Fire.
Artık başlat.
Şimdi
Hadi oğlum zaman bayağı geçti.
geliyor.
üç dört dakika oldu ya hayat.
Hadi.
Bu da sonunda.
Arkadaşlar başladı.
Bu ne? <laughs> Bu kostüm ne?
Kafalarına vuracağız şimdi. Oho. Arkadaşlar dövüş. Gel gel gel.
Bu aa git.
Gel Allah.
Ay.
Allah.
Ne yapıyor lan?
Dur dur dur.
Git.
Gel. Al.
Git. Git.
Git sen git.
Sen git.
Sen git.
Sen git. Aa!
Arkadaşlar.
Uy.
Arkadaşlar yeneceğim onu bekleyin. Allah yüz.
Nasıl pa- biz para için biz para için yani para için sevmediğimiz oyunlar değil, gerçekten eğlendiğimiz oyunları çekiyoruz. <laughs> Yes, söyledim.
Oh. Oğlum oynasan daha iyisin.
Oh! Az kalsın düşüyordum.
Hiç arkadaşlar geliyorum arkadaşlar.
Öl. Oh!
Arkadaşlar.
Mükemmel.
Arkadaşlar adam bir puan şansını taşıyor adam Gihun ya.
<laughs> Abartma lan. Sadece bir maç şanslıydım.
Aa, hazır. Hazırım ben.
A A'ya bas oğlum.
Hazır, ben niye hazır alamıyorum?
Tekrar bas.
Ha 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 ha. Ha basılı tutacakmışız.
Mouse.
Neyse arkadaşlar başladı.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar arkadaşlar. Balina balina.
Dur ne, ne? Aa!
Aya bas aya bas aya. Balina balina.
Aa, bilmiyordum ya.
Arkadaşlar benim parmak unvanım var.
Kesin öleceğim ben. Kesin kaybedeceğim.
O yüzden bu oyun bana sokturtur yani.
Ay, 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 ay. Aa, öldüm be.
Korona, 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 korona.
Ama kazandın. Kazandın.
Bin puan kazanacağım. Bin puan, bin puan, bin puan. Bin puan seyredeceğim.
altı dakika dokuz dakika olduğunda bitireceğiz. İkinci partını çekeceğiz.
Hayır, bir puan, bir puan kazanmalıyım. Bir puan kazanmalıyım.
Bir kazanmalı.
Bir puan kazanmalıyım.
Ve
Beş, dört, iki, bir, hop, sıfır.
ve Enes kazandı.
Arkadaşlar winner.
Kaç? altı dakika. dokuz olduğunda bitireceğiz. İkinci partını çekeceğiz.
Arkadaşlar A'ya basın, A'ya basın.
Tamam.
İkinci turumuz, üçüncü turumuz başlayacak şu an.
Evet.
Ha, zıpla eğil. B. Zıpla eğil. Zıpla. Zıpla.
Zıpla Allah.
Zıpla.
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 Zıpla Allah.
Zıpla.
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 Eğil.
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 Zıpla.
Zıpla.
Zıpla. Eğil.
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 Zıpla.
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 Zıpla. Zıpla.
Hayır.
Zıpla.
Öldüm.
Zıpla. Eğil.
<laughs>
Eğil. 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 Zıpla. Eğil. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Hop hop.
On olduğunda bitireceğiz. yedi dakika kazandı.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Önde ya.
Hayır, başla başla başla.
Of.
Başla, zaman gidiyor.
Bugün de ben osurayım. Hep o osuruyor ya. Ne yapayım? Tutamadım.
Arkadaşlar başlıyor, arkadaşlar başlıyor. Ahtapot.
Git ahtapot.
Biraz ahtapot.
Git ahtapot neresi seni?
Ağzını açıyor yani, yiyecek bizi, koş.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar, arka, arkadaşlar, arkadaşlar.
Mükemmel. Tamam, arada geç.
Arkadaşlar,
Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Aa! Hayır, hayır, öleceğim. Arasından kaçtım.
arkadaşlar gidiyorum arkadaşlar.
Kaç.
Arkadaşlar.
İyi. Hayır, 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 gel.
Nasıl giderken
Hayır, hayır, hayır. Oh, kaçtım, kaçtım. Kaçtım bu ahta, kaçtım uzaylı ahtapottan. Git, hayır git. Hayır, sekiz yüz, dokuz yüz, hadi.
Bir puan, bir puan, bir puan. Lan. Doğru. Kaç dakika?
sekiz yirmi.
Hadi.
on olduğunda bitireceğiz.
Arkadaşlar ben öndeyim arkadaşlar. Bu videodan,
Hep o önde oluyor ya. Biraz da ben önde olayım.
bu videodan sonra hemen ikinci part çekiyoruz.
Kimin?
Ha. Hayır hayır.
Ya ne itiyorsun lan beni?
<laughs> Ben de değildim.
Aşırı en sevmediğimiz oyun geldi.
Ha.
Aa! Aha, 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 aha. Hayır.
Ya o bitirdim bitirdim. Kapıyı.
Gel Allah.
Arkadaşlar drift atamıyorum. Drift, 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 drift,
Geleceğim. Okey. Okey. Drift, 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 drift. Yes, tamam.
drift. Ay ay. Benim mal çevirmiş. Arkadaşlar drift Arkadaşlar, arkadaşlar kaybedeceğim. Arkadaşlar kaybedeceğim.
Artık her türlü kaybettim.
Dört, üç. Ya yapabilirdim. Yapabilirdim arkadaşlar. Öyle ya. Kaç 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 kaç.
dokuz yüz yirmi yedi.
Hemen yeni, hemen yeni.
Yok aga daha yeni değil.
Öndeyim, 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 öndeyim.
Ya önde ya, nasıl önde olabiliyor ya?
Bir sonra nasıl be?
Aa.
Evet arkadaşlar. İkinci tur geliyor. Gift. Gift at.
Hangi tuşla atıyoruz?
Gift at. Gift at. Gift at.
Gift.
Gift at.
Gift.
Gift.
A
Gift at. Gift at. Gift at.
B A.
Gift at.
Okey.
Gift at.
A B
Gift at. Let's go arkadaşlar.
B A A
Gift at. Arkadaşlar gift at.
B A A B A A.
Gift at. Arkadaşlar öndeyim arkadaşlar.
Ya bu ne?
Gift at, gift at, gift at. Arkadaşlar. Arkadaşlar öndeyim arkadaşlar. Gift at, gift at, gift at. Arkadaşlar. Bir puanımda.
Ya ben nasıl elliye düştüm ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar batırmayayım.
Ya hep batırıyorum.
Hemen hızlı ikinci part çekiyoruz.
Dur bir ikinci part değildir.
Bir tane daha mı? Bir oyun daha mı?
Ya düştü. Yine sayende.
Bence bunu bir video halinde çekelim.
Evet.
Arkadaşlar.
Hem zaten adam dört yüz olmak üzere. Hedefleri vur. Aa şöyle. Her dostum bu oyunu ben kazanacağım.
Hedefleri vur vur.
Aa sana gidiyoruz.
Beklemedik.
Şöyle. Aa çalın parçalarını.
Dur bin, bine bin anlaşacak.
Çal çal çal. Tamam.
Dur bine bin anlaşacak.
Hayır.
Bak ikimiz de biniz.
Anlaşmıyorum.
İyi lan. Dön dön dön.
Anlaşmıyorum. Ne yapacağım?
Lan dur. Dur ne olur dur.
Hayır git. Git.
Peki.
Git. Git. Hayır hayır hayır.
Hayır arkadaşlar. Benim çalacak. Benim çalacak.
<laughs> Çalacağım lan bir de.
Çalamazsın.
Çalarım.
Allah kısa dokuz yüz sekiz çalar.
Çalarım. Çalarım bir kere.
Dört.
Yeah! Let's go, kazandım.
Arkadaşlar son dakika sekiz geçti.
<laughs> Çok mutluyum.
Arkadaşlar oradayım arkadaşlar.
Ya hala hayır.
Arkadaşlar arkadaşlar kazandım.
Dur eğer ya her türlü kazandık piç. Neyse.
Hey video seni çekiyorum.
Biliyorum onu.
Arkadaşlar ben kendimi o sandım.
Tamam. Oo!
Arkadaşlar eğer,
Çekil lan, bu top benim.
eğer beni beğenirseniz bir sonraki video şey olur.
Benim bu top. Hop! Ya gel. Yine parti panik.
Bu arada shorts çekeceğiz, merak etmeyin. Bir tane shortsumuz.
Ben de bin alayım, ben de bin alayım.
Oo! İlk ben bir alayım, ondan sonra olursa sen bir al.
Sana güvenmiyorum. Geçenki el yaptığını gördüm.
Güvenmemelisin zaten. Git. Git, hayır git.
Ay.
Hayır.
Ay. İyi olacak.
Hayır. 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 Ya.
Koruyacağım.
Hadi. Koruyamam.
Hayır.
Hayır.
Topumu ver.
Hayır. Hayır.
Bir oldu.
Hayır. Hayır. Ya.
Arkadaşlar bin oldum. Arkadaşlar bin oldum.
Kaybettim. Kaybettim beyler.
Arkadaşlar bin oldum arkadaşlar.
Of ya. Bir aldı.
Bir, bir.
Zaten her türlü bir alacak mı?
Du, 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 du.
Kazandı.
Du, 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 du. Arkadaşlar bay bay. Bu videomuz bu kadardı. İkinci videolarınızı açacağımızı bilmiyorum.
İyi günler.